Evet. Her bir kulübün bir danışman hocası var. Her bir kulüpte aktif olarak öğrenci sayısı katılımı mevcut. En az on olmak üzere üye sayısı mevcut. Bu kulüpler aktif çalışmalarını yürütüyorlar. Kampüsümüz evet fiziksel alanları geniş olan bir kampüs. İşte Maker Lab, deney yap atölyelerimizle, işte fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımızla, hakikaten işte salonumuzda şu an içinde bulunduğumuz konferans salonu, spor salonumuzla beraber, görsel sanatlar ve müzik atölyemizle beraber güzel bir süreç, güzel bir hikaye oluşturmaya çalışıyoruz burada. Bu arada şehir dışından gelenler var mı burada? Buraya, nereden geldiniz? Çanakkale, hoş geldiniz. Siz? Konya, hoş geldiniz. Şimdi şehir dışından gelen öğrencilerimize yönelik okulumuzun pansiyonu mevcut. Okul pansiyonunda öğrencilerimiz uzaktan gelen, şehir dışından gelen veya İstanbul'un biraz da sınır bölgelerinde olan öğrencilerimiz okul pansiyonundan yararlanıyorlar. Okul pansiyonumuz normal devlet yatakhanelerindeki gibi yatakhane usulü değil, bazalar var. Her bir odada dört adet baza var. Ve her öğrencinin bir dolap var kendi odasında. Ayrıca bu odaların içinde hem lavabo hem de banyo olmak üzere de kullanıma açık olarak öğrencilerimiz sürdürüyorlar. Okul pansiyonu belli başlı bazı kuralları var. İşte nedir? Akşam yat saati on birdir. Evet, ergen öğrenciler, özellikle erkekler de, erkek öğrenciler de çok fazla on birde yatmıyorlar. Ee, ama en azından başka odada rahatsız etmiyoruz. Veya sabah kalk saati yedidir, yedi on beştir. O saatte kalkmak durumundasın. Biz belli etmeyiz. Yani nöbetçi öğretmenimiz orada kalıyoruz. Onların başında. İşte etüt saatine uyman gerekir. Sabah kalktıktan sonra yatağını, kişisel bakım temizliğini yaptıktan sonra ne yapmak gerekir? İşte yatağını toplayacak, formasını giyecek ve okula gelecek. Belli saatte oradan çıkış yapması lazım. Bazı öğrencilerimiz adaptasyon anlamında, kurallara riayet anlamında çok kolay bir şekilde uyum sağlıyorlar. Ama bazı öğrencilerimiz uyum sağlama noktasında bazı pürüzler yaşıyorlar. Her sene e, pansiyona yerleştirme komisyonu var. Bu komisyonda öğretmenlerimiz de belli başlı bazı kriterleri taşıyan öğrencilerimizin komisyonuna aracılığıyla pansiyona yerleşimlerini sağlıyorlar. Veya şu anda pansiyonda kalan bir öğrenci varsa ve pansiyon kurallarına riayet etmiyorsa, evet, orada da bir sıkıntı başlıyor. Efendim? Nerede oturuyorsunuz? Eyüp.
Evet. Şöyle ilk senede mesela Şişli'de oturan bir öğrencimiz burada pansiyonda kaldı. Ama burada şu var. Eğer bu sene mesela fazlasıyla şehir dışından talep olursa ve bunu dokuzuncu sınıfla ayırdığımız pansiyonda kalan öğrenci sayısını geçerse evet o zaman İstanbul içinde yer kalmayabilir. Ama şehir dışından gelen öğrenci sayısı yani ortalamanın üzerinde değilse evet İstanbul'da üç vesait veya dört vesait üzerinde buraya gelen öğrencilerimiz zorluk çekiyorlar. Onlara yönelik evet burada kalma imkanları durumları söz konusu olabilir. Ama bakın dediğim gibi şunu hatırlatmakta fayda var. İşte fazlasıyla şehir dışından talep olursa işte orası sıkıntı olabilir.
Servis çekiyor.
Servis durumu var ama Eyüp'e yok. Geçen sene yok. Okul pansiyonumuz bu şekilde. Bizim okulumuzda eğitim öğretim sekiz buçuktan başlıyor, on beş kırka kadar devam eden bir süreç var. sekiz derslik olan bir süreç. Batı Ataşehir'in tam merkez konumundayız. Yanımızda Ataşehir Belediyesi var. Diğer tarafta Water Garden A V M var. Oyak Maden var. Peki buraya nasıl gelecekler? Üsküdar ve Ümraniye taraflarından gelenler özellikle on üç numaralı hattı öğrencilerimiz kullanabilirler. Servis imkanlarımız evet var. D yüz karayolundan gelenler özellikle Kadıköy Kartal metrosu var. M dört Kadıköy Kartal hattı. Yeni Sahra yani Optimum A V M'nin karşısında Yeni Sahra durağı var. Orada inip sekiz A hattıyla buraya gelebilirler. Ama D yüz karayolunda oturanlar için servis hizmeti vardı. Maltepe'ye kadar gidiyordu. Bizim bir Beykoz tarafında olan öğrencilerimiz biraz da azınlıktaydı. Onlara yönelik servis hizmetinde bir sıkıntı yaşandı. Bir aksaklık vardı geçen sene. Onu da hatırlatmakta fayda var. Merak edilenler var elbette ki. Okul pansiyonundan bahsettik. Ulaşım. Hazırlık sınıfımız, bizim hazırlık sınıfımız yok. I B programımız yeni bir olan bir okuluz. Şu an için yok. Sosyokültürel faaliyetlerimizden bahsettik. Okul kuralları ve disiplin. Yeni olan bir okul olduğumuz için kuralları biraz sıkı tutmak istiyoruz. Baştan salarsak önüne geçemeyiz. Nedir bunlar? Okul formaları giymek bu okulda zorunludur. Okul kıyafeti bu okulda zorunlu oluyor. Uyarıyoruz eğer okulda sıkıntı yaşayan varsa. İşte nedir? Telefon kullanımı bu okula geldiğinde öğrenci kendi sınıfının hemen yan tarafında bulunan öğrenci, bireye ait öğrenci dolapları var. Onlara anahtarlarını veriyoruz her sene. O dolaba telefonu koyması gerekiyor. Telefonla derse giremez. Bu telefonu teneffüslerde oynayamaz. Oynarsa ne olur? Öğretmenimiz görürse tutanak tutuyor. Bu tutanaklar eğer birden fazla olursa, üçe, dörde, beşe katlarsa bu sefer disiplin cezalarından kınamaya kadar ilerleyebilir. Okulumuzun pansiyonu olduğundan ötürü okul yemekhanesi var. Yani pansiyonda kalmayan öğrenciler de okul yemekhanesini kullanabilirler. Ve belli bir ücret ödüyorlar. Bu sene e, dört çeşit öğün yemek vardı. Kaç ücretti? doksan T L bir ücreti vardı. Bu şekilde bir durum mevcut. Benim sunumum bu kadardı. Eğer e, merak ettikleriniz varsa ben bunları da cevaplayabilirim. Buyurun.
Ee, hazırlık sınıfı ve I B programı ilerisi için düşünülüyor mu?
Evet. Şöyle, evet. Ee, evet, yeni olan bir okuluz, henüz ikinci yılında olan bir okuluz. Hazırlık sınıfımız henüz mevcut değil. Bir sonraki yıllarda evet, bunun taslak program çalışmaları elbette var. I B program için e, şu an için düşünülmüyor, bu sene kullanılmayacak. Bundan sonraki süreçlerde olur mu? Onun hakkında idari bir karar, onun hakkında bilmiyorum. Buyurun.
Şehir peki bir servisimiz var.
Ee, geçen sene duymadım açıkçası.
Kaç
Taşlarını duymadım geçen sene. Şimdi serviste şöyle bir durum oluşuyor. dört yüz elli öğrencimiz vardı. Öğrenci mevcudu arttıkça servis kullanma oranları da o derece artıyor. Farklı güzergahlar da oluyor ama şu an için bilemiyoruz. Bir de bu okulun şöyle bir vereceğim söz hakkı. Şimdi bizim iki alt sokağımızda yapılan bir metro çalışması var. Belki duymuşsunuzdur. Ümraniye Çekmeköy Göztepe metro hattı. Orası bir hem M dört yani D yüz kararına bağlantılı şekilde olacak. Hem de Marmara'ya bir bağlantı durumu söz konusu olacak. Bunu da aktarmak istedim. Buyurun.
Peki e, nakil işlemler e,
Nakil, nakil dönemleri oluyor. O dönemlerde evet gelme ihtimali var. Ee, şey, yüzdelikleri tutarsa gelir.
şey, e, yani geliyor, bir hazırlık döneminde gelmek
Hazırlığı bitirdikten sonra dokuzuncu sınıfa gelir.
buraya gelmez.
Efendim?
Dokuzuncu sınıfa tekrar başlayabilir.
Evet. Varsa sorunuz alabiliriz. Buyurun. Yurt dışı mesela Erasmus Plus vardır ama şu an okulumuzda plan taslak halinde. Bu sene olmayacak. Bundan sonraki senelerde olursa şu anki dokuzuncu sınıflarda bundan faydalanacaktır. Evet. Buyurun. Şöyle, geçen sene bu okulda Marmara Üniversitesi'nin hazırlık kampüsüyle hazırlık fakültesiyle bir protokol anlaşması söz konusu olmuş. Özellikle hafta sonlarında burada bir çalışma yapılmış. Kur kuru düzeyinde. Bakın bu sene olur mu bilmiyorum yani. Geçen sene bu çalışmalar yapıldı. Yoksa eğer... Şimdi bizim burada öğrencilerimiz var bu arada. Arkadaşlar buraya da gelebilirsiniz. Şimdi öğrencilerimiz, bu okulun öğrencileri şu an dokuzuncu sınıflar, onuncu sınıfa geçtiler. Onlar sizlere e, müsait vaktiniz varsa fiziki alanları gezdirmek üzere sizlere yardımcı olacaklar. Biz onlara da teşekkür ediyoruz çünkü bizlere dört gün boyunca burada yardımcı olurlar. Özellikle burada hem aday öğrencileri hem de onların ebeveynlerine. Sizlerin üzerinde sadece küçük bir alkış alabilirim onlar için.
Ee, eğer ki bu gezi sürecinde onlardan destek almak isterseniz, onlara yönelik sorularınız varsa onlara sorabilirsiniz. Bizim sunumumuz bu kadardı. Sizlere de teşekkür ederiz. Sizleri burada ağırlayabiliriz. Buyurun. Ya buyurun. Öğretmen kadrosu anlamında mı? Yok. Bizim şu an otuza yakın öğretmenimiz var. Bir sonraki sene öğrenci sayısı artacağı için öğretmen sayısı da artıyor ama şu an için bir açık yok. Rica ederim. Ne demek.
Paşam kolay gelsin.
Estağfurullah hocam.
Ee, ben on bir otuzda bir yere yetişmek zorunda kaldım.
Nasılsınız? Tamam hocam.
Yoksa biraz sohbet edecektim ama e, yarın da sunumun devam ediyor mu şey?
Estağfurullah hocam, ne demek? Yok hocam, bugün sonunda.
Bugün bitiyor değil mi?
Ama talep olursa haftaya yapacağız.
Sen sen izin, izin durumun ne?
Yok ki.
Sizde yok değil mi? Sen gelip gidiyorsun.
Var da aslında bir Temmuz'da benim bitiyor. Ben bugün gönüllü geldim dört gün boyunca.
Tamam, bir Temmuz'da bitiyor, ne yapıyorsun? Yaz tatiline mi çıkıyorsun?
Evet bizde öyle öyle.
Öyle mi? He, tamam o zaman.
Aynen.
Abi.
Nasıl gibi? D Y K kursları oluyor oluyor on ikide. Tabii tabii D Y K oluyor. Evet abi, hafta sonu geliyor. Rica ederim, ne demek, sağ ol. Hafta, hafta içi mesela iki gün olur en fazla ama genellikle hafta sonu bırakıyoruz D Y K kurslarını.
Tamamen hafta sonu.
Tabii cumartesi pazar.
Şeyi duydunuz mu Kartal'ın servis ya?
Maltepe'yi duydum, Kartal'ı duymadım ben maalesef yani. Merhaba.
Teşekkür ederiz hocam. Ya biz normalde üç servis düşünüyorum.
Estağfurullah.
Ee, Acıbadem Hastanesi var.
Evet. Paşa yolu. Aa evet.
on üç buraya geliyor deyince siz
Paşa Kapısı'nı biliyor musunuz? Karacaahmet'in orada Paşa Kapısı var. Hemen orada durak var. Karacaahmet durağı. Oradan on üç geçiyor.
buraya, yani üç buraya geliyor.
Şurada Ataşehir Belediyesi var. Buraya yürüme altı dakika. beş altı, en fazla altı dakika. Yüzde kilometre kaç?
iki nokta iki, iki yirmi
İyi, güzel. Güzel. Gelebilir buraya yazın. Fen lisesi istiyor mu?
Yani matematiğe özellikle daha çok ilgi var.
O zaman. Bence yaz. Pişman olmazsınız. E, okulda gezin bir bakın şöyle alıcı gözüyle. <laughs> Rica ederim. Ne demek, hayırlı günler.